Ve sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, bakalım Şubat ayı için kartlar bize neler söyleyecek. Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum ve başlayalım bakalım. Şeytan kartı. Şimdi teraziler, ben burada bir e, buluşma, barışma, çok zorlu geçen bir sürecin ardından toparlanma görüyorum Şubat ayında. Ee, belki şu anda kendinizi böyle kafese kapatılmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Bir çıkış noktası bulamıyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama e, Şubat ayı sanki bu sorunların çözüldüğü bir ay olacak gibi görünüyor. Burada da e, bir iletişim, bir bağlantı, bir anlaşma yapılmasıyla birlikte geleceğe dair önünüzü göreceğinizi söylüyor kart. Yani şu an öyle bir noktadasınız ki ileriyi göremiyorsunuz belki de ya da görüyorsunuz ama plan yapamıyorsunuz. Şimdi diyor ki burada bir anlaşma var, burada bir toparlanma var. Burada bu toparlanma, anlaşma, buluşma, konuşma her ne ise bundan sonra geleceğinizi planlayabileceksiniz. Önünüzü görebileceksiniz diyor kartın mesajı. Ve mutluluk var. Yani bir rahatlama, bir huzur enerjisinin geleceğini söylüyor Şubat ayında. Peki devam edelim bakalım. Şu anda kendi iç dünyanızda çok fazla ikilem yaşıyor olabilirsiniz. Ee, çok fazla bazı konuşmalar böyle aklınızdan film şeridi gibi geçmekte belki de sevgili teraziler. Ee, o konuşmaları belki bana şunu dedi ya da şöyle oldu gibi tekrar tekrar yaşıyor ve değerlendiriyor olabilirsiniz. Ee, ve burada hani sanki patlamaya hazır bir bomba gibi olmuşsunuz aynı zamanda. Ee, söylemek istedikleriniz var. Belki bir cevap verme isteğiniz, açıklama yapma isteğiniz var bir konuyla ilgili. Ve burada evet bunda bir rahatlama var. Yani bir özgürleşme var. Bir potansiyel var gözüküyor. E, aklınızdaki bu kendi iç dünyanızdaki sıkıntının ortaya çıkıp böyle netleşeceğini, sanki olur ya hani bir şey söylemek istersin, bir şey yapmak istersin ama öyle düşün, böyle düşün, şöyle miydi, böyle miydi, değerlendirmekten böyle adım atamamışsın, harekete geçememişsin. Burada bir rahatlama var Şubat ayında. Her şeyin ortaya çıkacağını ve netleşeceğini söylüyor kartın mesajı. Burada ama senin de yapacağın bir fedakarlık olduğunu söylüyor. Yani sen de bir şeylerden vazgeçiyorsun belki de e, işlerin toparlanabilmesi adına. Peki devam edelim bakalım.
Hmm. Şimdi burada e, akışta kalmayı başaramayan birisi var. Ne demek istiyorum? Aslında e, ilişkiniz, iletişiminiz süreç içerisinde devam ediyor ama kendisi çok inişli çıkışlı ve kendisi sana güvenmiyor. Sana güvenmediği için de o aşkın, o sevginin ya da ilişkinin gidişatında sürekli bir arıza çıkartıyor. Sürekli bir e, problematik durumla seni yüzleştiriyor. Belki bu e, ilişki yaşamaya çalıştığın birisi olabilir. Hep bir problemin önüne gelip böyle tak diye takılıyorsun. Bir yere kadar geliyor, bir yerde önüne bir set çekiliyor gibi hissediyorsun. Sen bütün bunlara arkanı dönüyorsun sevgili terazi. Bütün bunları geride bırakıyorsun. Ve o her ne kadar akışta kalamıyorsa sen de bir o kadar akışta kalıp madem öyle ben de böyle deyip yoluna bakıyorsun görünüyor. Ee, belki de ilişkide çok yoran birisine arkanı dönmek şeklinde de e, burası yorumlanabilir. Peki devam edelim bakalım. Şimdi buradaki süreçte e, kendini bir süreliğine geriye çektiğini görüyorum. Böyle bir geri çekilme, toparlanma enerjisi var. Sanki çok daha iyi ve büyük olan bir şey için adım atmaya hazırlanıyorsun. Enerjini topluyorsun sevgili terazi. E, zaten biliyorsun ki Güney Ay düğümü de senin burcundaydı uzun süredir. E, Şu anda da öyle ama çok yakında çıkacak gidecek senin burcundan. E, pek çok şeyi hayatında böyle emdi o Güney Ay düğümü. Sanki bir şeyler hayatında yaptın ama kara deliğe gitti gibi hissetmiş olabilirsin. Hani yapıyorum yapıyorum boşluk ya da hani e, o kadar çok şey seri bir şekilde hayatından çıkmış olabilir ki sen bile hani bunların önüne geçmekte ya da e, dizginlemekte zorlanmış olabilirsin. Böyle bir enerjiden bahsediyor. Ve burada e, sanki hem kendini akışa bırakıyorsun hem de e, o enerjini yeniden topluyorsun. Elinde kalan iyi olanlarla yoluna devam ediyorsun. Böyle bir e, mesaj veriyor. Çok heyecanlı bir başlangıç var burada. Çok heyecanlı bir karşılaşma. Tabii ki e, şu anda genele yorum yapıyorum. E, siz direkt soru sorduğunuzda size özel kartlar açıp hani sizin sorularınızı yorumladığımda tabii ki nokta atışları olabiliyor ama şu anda genel yorum yaptığım için sadece kendinize gelen e, mesajları almanız daha uygun olacaktır.
E, çünkü bu bireysel bir yorum değil ama bir yerlerde sizin de belki enerjim tutar, belki tam orada e, kalbinize dokunmuş olabilirim. Onu da aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok heyecanlı bir aşk başlangıcı, ilişki başlangıcı ya da hayata dair seni heveslendirecek, enerjini getirecek, geri getirecek bir şeyden söz ediyor. Ee, her ne kadar zorluklar, yorgunluklar olsa da bir anda böyle hayatına gelecek harika bir enerji var. Senin içine hevesle, umutla, sevgiyle, aşkla e, ya da her neyse şevkle dolduracak olan bir şey bu. Tüm bu zorlukların ardından gelen doğan bir güneş gibi diyebilirim adeta. Çünkü değnek onlusu kartı da e, biliyorsun ki serinin son kartı. Bu kart bittiğinde süreçte artık bitmiş oluyor. Bu kart geldiğinde bir şeyin biz tamamlandığını ve bittiğini anlıyoruz. Ama bu zorlukların ardından doğan bir güneş olarak karşımıza çıkıyor. Güzel bir rahatlama enerjisi ama bu enerjiye geçmen belki birazcık sancılı olabilir sevgili Terazi burcu. Çok ani konuşmalar var, çok beklenmedik mesajlaşmalar, gelen haberler söz konusu olabilir. Şubat ayında e, bunlar seni de şaşırtabilir. O kadar ani çıkıyor ki bazı şeyler. Ha, sen de böyle şaşırıp kalıyorsun. Çok hızlı tepki vermen gereken olaylarla karşı karşıya kalabilirsin diyor. Peki şimdi aklından kalbinden geçen o soruyu düşünmeni istiyorum. Bakalım kartlar o sorduğun soruyla ilgili bize hangi mesajı verecek? Ve tabii ki hala kanalımıza abone olmadıysan aşağıdan kanalımıza abone ol. Çünkü benim enerjilerim de sen kanala abone oldukça daha da yükseliyor ve daha çok sizler için açılım yapıyorum. Güzel yorumlarınızı, güzel aboneliklerinizi gördükçe. Şimdi e, hiçbir şey hayal kırıklığı değildi sevgili teraziler. Olması gerekiyordu belki de bazı şeylerin ve oldu. Şimdi ise büyücü kartındasın, yani sıfırı bir yapan kartın üzerindesin. Yeniden başlama enerjisindesin. Hayatında yepyeni, koskocaman güzel bir sürecin eşiğinde duruyorsun. Hala vermen gereken kararlar olabilir. Şubat ayı birazcık daha seni e, bu konuda seçimlerle baş başa bırakabilir. Ama artık e, değişim ve dönüşüm zamanı diyor kartın mesajı. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumlardır. Tabii ki asıl nokta atışları bireysel yorumlardadır. Sevgili arkadaşlar, yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum ve tekrar görüşmek üzere.